Bahçeli son değerlendirmesinde koalisyon görüşmelerini yürüten AK Parti ve CHP'ye de taktik verdi. Görüşmeleri üniversite sınavına benzetti. 40 sorudan 13. soruda takılıyorlarsa 14. soruya geçsinler dedi.
Milliyetçi Hareket Partisi bir ana muhalefet partisi görevini de üstlenmeye hazırdır.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli 7 Haziran seçimleri sonrası MHP'nin tutumunu hep bu sözlerle dile getirdi. Ana muhalefet görevi üstlenmeye hazırız dedi. Koalisyon seçeneklerine kapısını kapattı. MHP liderinin son değerlendirmesinde de tutumu aynı oldu. AK Parti ile CHP koalisyon kurmalı diyen Bahçeli artık son aşamaya gelen koalisyon görüşmelerini üniversite sınavına benzetti. 40 sorudan 13. soruda takılıp olayı tıkamamaları lazım. Zeki bir öğrenci 13. soruyu çözemiyorsa hemen 14'e geçiyorum diyecek dedi. Peki meclis bir karar alarak mevcut hükümetle seçime gider mi? Bahçeli bu seçeneğe sıcak bakmadığını belirtti. Arzuladıkları seçimse bizi ilgilendiren sandıktır dedi. Bahçeli, meclisin seçime kadar geçici bir hükümet kurması söz konusu olursa MHP'nin bu hükümetin içinde yer almayacağını söyledi. Kurulacak bir geçici hükümet yasal bir hükümet olacaktır dedi ama MHP'nin seçim hükümetine bakanlık vermeyeceğini belirtti.